Merhaba arkadaşlar. Yay burcu Temmuz ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Yay burcu arkadaşlar Temmuz'da biraz yoğun bir ay geçirecekler. Çok mücadele içinde görünüyorsunuz. Hayatta sanki dört elle sarılıyorsunuz ve bir şeyleri elde etmek için çok uğraşıyorsunuz, çok çaba sarf ediyorsunuz. Ve birazcık sanki kuralcı olmuşsunuz. Bu kural konusunda birazcık sanki ipin ucunu kaçırıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli etrafınızdaki kişilere de böyle kuralcı şekilde davranışlar sergiliyorsunuz. Sizin gibi ciddiyetle uğraşmalarını istiyorsunuz. Bu durum size iyi gelebilir ama maalesef ki onları biraz sıkıyorsunuz. Bu tavrınız onları sıkıyor. Özellikle de eğer çocuk sahibi olan arkadaşlar çocuklarla sorunlar yaşayabilirsiniz veya ailevi problemler yaşayabilirsiniz. Sizin bu kuralcı tavrınızdan dolayı. Hiç kimse arkadaşlar sizinle aynı pencereden bakmıyor dünyaya. Tabii ki programlı çalışmak veya bir şeyler yapmak için çaba sarf ediyorsunuz. Bu özel hayatınızla ilgili olsun, çalışma hayatınızla ilgili olsun. Böyle davranarak istediğiniz şeyi elde edebilirsiniz. Hatta çok başarılı olduğunuz da görünüyor burada arkadaşlar. Ama kimseyle fazla çatışmadan yaparsanız hepiniz için daha iyi olacaktır. Ve iyi anlamda güzel bir yükselişe geçmişsiniz arkadaşlar. Ve inşallah bunun devamı da gelir. Çünkü yolunuz, önünüz açık görünüyor. Ve adım adım biraz daha başarı elde ediyorsunuz. Yani aklınızdaki konu her neyse onunla alakalı diyeyim. Güzel bir gelecek için doğru bir yolda görünüyorsunuz. İnşallah bu başarınız hep böyle devam eder arkadaşlar.
Bazı arkadaşlar sanki kaldığınız yerden memnun değilsiniz gibi, özellikle çalışan arkadaşlar bulunduğunuz yer biraz stresli görünüyor. Önünüzde güzel fırsatlar var ama biraz da riskli fırsatlar bunlar. Emin olmadan bulunduğunuz yerden ayrılmayın lütfen. Bu özel hayatınızla alakalı da olabilir. Bir kapıyı açmadan arkanızdaki kapıyı kapatmayın arkadaşlar. Sizin için para falan pek önemli görünmüyor. Siz sadece huzurlu olmak istiyorsunuz. İnşallah o huzurlu günlerde gelir. Ama bir konudan emin olmadan arkadaşlar böyle ani bir kararla, ani bir hareketle sinirlenip lütfen kestirip atmayın. Ya da kapınızı çarpıp çıkmayın, öyle söyleyeyim. Biraz daha sakin olmakta fayda var arkadaşlar. Evet, bazı arkadaşlar yeni biriyle tanışacaksınız. Eğer yalnızsanız tabii ki onunla görüşüp onu tanımak isteyeceksiniz. Ama birlikteliğiniz varsa arkadaşlar lütfen sonuçlarını düşünerek adım atın. Şu an için kafanız biraz karışık görünüyor. Ama bu yeni kişiyle eğer yolunuza devam etmek isterseniz, onunla ilgili karar verirseniz lütfen öncekiyle olan ilişkiniz sanki ciddi ve derin görünüyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu yeni görüşeceğiniz, tanışacağınız kişiyle yolunuza devam ederseniz önceki birlikteliğinizde ayrılık görünüyor. Ve sonraki zamanlarda bu ayrılık için üzülebilirsiniz. Bir pişmanlık durumu da olabilir arkadaşlar. İnşallah kendiniz için en doğru kararı verirsiniz. Dediğim gibi sonrasında pişman olmamak için biraz daha iyi düşünmek sizin için daha iyi olacaktır arkadaşlar. Evet, burada yolunuzu gözleyen biri var arkadaşlar. Bu aileden olabilir ya da ona bir şans vermenizi isteyen birisi de olabilir.
Belki de ona bir şans vermek daha iyi olabilir arkadaşlar. Tanımadan uzaktan kimseyi çözemezsiniz. Belki de size iyi gelecek bu kişi. En sonunda hayal kırıklığı olsa bile ki inşallah olmayacak, mutlu olmak için çaba göstermeniz gerekiyor. Şimdilik bir adım atın, sonrasını kadere bırakın. İnşallah hakkınızda en hayırlısı olur bu konuyla alakalı. Bazen kader hiç ummadığımız anda karşımıza güzel fırsatlar çıkarabilir arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Arkadaşlar tabakta biri çıkmış. Sanki en zor anlarınızda size kol kanat geren biri olarak çıkmış. Kollarını açmış, sizi her türlü kötülükten koruyan biri olarak çıkmış. Bu biraz sanki size karşı biraz soğuk gibi görünebilir. Ama tamamen size değer veren bir insan bu. Büyük ihtimalle sevgisini gösteremeyen biri bu. Çünkü hem soğuk ve mesafeli görünmüş hem de sizi kollarına, kanatlarına arasına almış arkadaşlar bu kişi. Siz en zorlandığınız zamanda size destek olacak, sahip çıkacak biri bu. Arkadaşlar bir konuda sanki sizin kalbiniz kırılmış, biri kalbinizi kırmış. Şu an için onunla görüşmek istemiyorsunuz. Ama o sizinle görüşmek için bir adım atacak, bir şeyler yapacak yani. Ama siz ona arkanızı dönmüşsünüz ve sanki kalbiniz kırılmış, çok üzülmüşsünüz. Bu kişi size bir açıklamada bulunacak. Sizi ne için kırdığını ya da neden aranızda problemler olduğunu konusuyla alakalı bir açıklama yapacak. Bu sanki sosyal medyadan büyük ihtimalle görünüyor arkadaşlar. Biriyle bir görüşmeler falan yapmış. Siz de sanki fark etmişsiniz bunu ve kırılmışsınız. Büyük ihtimalle onunla görüşmediğini, yüz yüze gelmediğini söyleyecektir. Ama inanıp inanmamak tabii ki size kalmış arkadaşlar. Onu affetmek isteseniz bile biraz daha Zaman geçmesini isteyin arkadaşlar. Biraz kafanızı dinleyin bu konuda emin olmak için ve bu kişinin bu tür hatalar yapmaya devam edip etmediğini de fark etmeniz için birazcık belki ondan uzak durmanız sizin için daha iyi gelebilir. Yani kısaca aranızdaki ilişkiyi arkadaşlar biraz daha ağırdan alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Evet, yay burçları falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Görüşmek üzere.